Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Süpürgemizin burada vida tapaları var. Bunları söküyoruz. Şöyle kontrol kalemi vasıtasıyla öyle bunları söktük. Bunların içinde vidalar var. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız çok şükür elhamdülillah bugünümüzü Rabbim aratmasın. Elimizden geldiği kadar yardımcı olalım dedik. Görüyorsunuz. Dört tane vidası var. Ve kapak ortaya çıkıyor. Burada da dört tane vidası var. Şu şekil. Bunları da çıkartıyoruz. Ha, bir şey hatırlatmış olayım. Bu işlemle uğraşacaksak elektriğimizi fişe takmıyoruz. Ben size süpürgenin çalışıp çalışmadığını göstermek için şöyle görüyorsunuz, çalışmıyor. Olsun, çalışsa da çalışmasa da tedbiri elden bırakmayacağız. Hemen çabucak sizler de fazla sıkmadan kaçtı. Onu buluruz şurada. Hemen dört tane vidası var. Onları söküyoruz. Bir de şurada vidası var.
Şöyle dört tane vidası var. Vidasını çıkarttığımız zaman böyle karşımıza böyle bir filtre çıkıyor. Bu filtresi ben her zaman diyorum, süpürgemizin çekişi düştüğü zaman illaki filtrelerini temizleyelim. İki haftada bir elimizden geldiği kadar temizliğini yapalım. Şöyle. Bunun da motora giden fişleri var. Şu şekil. Şu şekil. Fişlerini çıkarttık ve motor elimize geldi. Motorun burada iki tane kömürleri var. O kömürlerini değiştireceğiz. Ee, ben size şöyle göstereyim. Burada kömürlerimiz vardı. Şu şekil. İki tarafında kömürünü değiştireceğiz. Ondan sonra süpürgemizi toplayıp videomuzu sonlandıracağız. Videomuzu bir durduralım. Kömürlerini değiştirdikten sonra videomuza devam edelim. Canlar. Arkadaşlar, gördüğümüz kadarıyla kömür bitmiş. Bu kömürü çıkartacağız. Yenisini takacağız. Bak görüyorsunuz arkadaşlar. Kömürü bitmiş. Normalde kömürü şöyle uzun olur. Şekil uzun kömür olur. Bununki kısa. Şöyle bitmiş. Biz bunu yeni kömürünü takacağız. Motorumuza bağlayıp videomuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, motorumuzun kömürünü taktık. Yerine montajladık. Şu şekil vidasını da sıktığımız zaman şöyle şöyle bir kontrolümüzü edelim. Şöyle yeni kömür taktığımız için şuralarını kontrol edeceğiz ki herhangi bir sakatlık yaptığımız iş boşa gitmesin. Evet arkadaşlar, şöyle yerine oturtturduğumuz zaman kablolarını da takalım.
Bunları da şöyle biraz sıkalım ki sağlam bir şekilde olsun. Şimdi arkadaşlar şuradan şöyle şunu da takalım. Birazcık toz çıkıyor ama ne yapalım? O kadar da olsun, değil mi? Evet, şimdi şuradaki kablolar pervanenin önüne denk geliyor. Onu da şöyle buraya denk gelmeyecek şekilde ayarlayacağız. Şu vidaların buraya denk gelmesi lazım. Biz de ne yapacağız? Şu şekil şunu şuraya yapacağız. Evet arkadaşlar, büyük bir uğraş sonucu süpürgemizi ayağa kaldırdık. Kömürlerini değiştirdik. Vidalarını takalım. Şöyle bir tane vidası da şurada vardı. Onu da takalım. Vida inat etti. Benim inadım vidadan üste geldi.
Elektrik fişlerini takalım. Elektrik fişlerini de takalım. Bakalım şöyle. Şimdilik bir deneyelim. Olmuş mu, olmamış mı? Evet. Fişimizi takalım. Bakalım şöyle bir. Bu iş buraya kadar arkadaşlar. Şimdi kulpunu takacağız. İşimiz bitecek. Videomuzu sonlandırıyoruz. Kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorumlara açığım. Abone olmak ücretsizdir. Esen kalın.